Çömlek Hesabı. Ramazan ayında hoca günleri hesap etmek için bir yol bulmuş. Bahçeye bir çömlek koymuş. Her gün içine bir taş atarmış. Daha sonra o taşları sayar ve Ramazan'ın kaçıncı günü olduğunu anlarmış. Yine bir gün hoca çömleğe taş atarken mahallenin çocuklarından biri bunu görür. Hocanın ne yaptığını pek merak eder. Ağacın arkasına saklanarak hocayı gözetler. Hoca bahçeden ayrılınca merakla çömleğe bakar. İçinden küçük taşlar olduğunu görür. Bahçeden küçük taşlar toplar. Çömleğin içine doldurur. Bir akşam hoca arkadaşlarını iftara davet eder. İftar yemeklerini yiyip bayrama kaç gün kaldığını konuşmaya başlarlar. Kimisi bugün Ramazan'ın 10'u, kimisi de 20'si der. Bir türlü anlaşamazlar. Aralarında tartışmaya başlarlar. Birisi hocaya dönüp, "Hocam sen bilirsin, bugün Ramazan'ın kaçı? Bayrama kaç gün kaldı?" diye sorar. Hoca kendinden emin, "Bekleyin biraz. Şimdi ben size doğrusunu söyleyeceğim," der. Hemen bahçeye çıkıp çömlekteki taşları saymaya başlar. Bakar ki çömlekte epeyce taş var. Bu işten bir şey anlamaz. Hepsini saydıktan sonra içeri girer. Kendisini merakla bekleyen misafirlerine şu cevabı verir. "Komşular, bugün Ramazan'ın 40'ı. Herkes şaşırır. İçlerinden birisi, "Hocam bize şaka mı yapıyorsun? Zaten Ramazan 30 gün. Bugün nasıl 40'ı olur?" diye sorar. Hoca da zaten bu işten bir şey anlamamıştır. Kendisine şaşkın şaşkın bakan misafirlerine, "Siz buna şükredin," der. "Bizim çömleğe kalsa bugün Ramazan'ın 140'ı. Ama ben insaflı davrandım da 40'ı dedim," der. Masal da burada biter.